Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trying Simülatör oynuyoruz. Direkt uzatmadan başlayalım. Abone like atmayı unutmayın. Sadece burada kas yapacağım abi. <coughs> Duyuru. Arkadaşlar burayı bölüyorum. Bir dakika. Saat akşam saat 7.30'da bir size şey yapacağız. Evet. Yorumlarınıza bakarım. O zaman arkadaşlar bakın. Şimdi siz bana yorum atın. En çok ama korku oyunu olsun, tamam mı? Ben o oyunu yükleyip oynayacağım. Söz veriyorum. Saat 7'de bana şu an ben videoları atacağım. Bana istediğiniz videoya yazın, saat 7'de o oyun geliyor. Ama en çok isteyen oyun. Tamam mı? Söz mü? Siz yorumlarınızı atarsınız. Hadi büyüyoruz, büyüyoruz. Büyü, büyü, büyü. Yani kaslanıyoruz. Kemiklerim gözüküyor. Ve ben hiç yemek yememişim. Abi ya. Ben bu adamdan daha kaslıyım. Ben tabii kaslı olacağım abi. Ben nasıl kaslı olmayayım ben? Abi. Sorry, sorry. I am sorry. Oh arkadaşlar. Arkadaşlar kas yapıyorum. Kas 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 kas. Arkadaşlar ama bakın yapın. Tamam mı? Yapacaksınız diyorum. Hadi yaparsınız siz yaparsınız. Kapı açıldı. Bum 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 bum. Ya ya. Hayır. Videodayım ya. Korktum senden.
Arkadaşlar niye korktuğumu anlamadım. Şaka şaka anlamadım değil de. Abim korkuttu beni ya. Abi hiç kasım yok benim. Hocam ben yumruk atabilir miyim? Birilerine. Kas yapıyorum. Abi hiçbir şey yaramıyor ki kas. Go. Rabbit. Abi kaslanıyor mu? Sadece büyümüyorum ben. O zaman bu. He, büyüyünce kaslanıyoruz. Lan ne oluyor ya? Başına bana götürüyorlar. Abi vallahi ben buraya geliyorum. Bana kimse gelmesin yoksa uçanırım. <coughs> Of. Ne bu? Oğlum 2 saattir niye böyle dog? Dog. Altına yok. Bu arada akşam 7'de değil. Akşam 7 ha. Hani uyuyorsunuz ya. O zaman değil yani. Şey, okuldan geliyorlar ya mesela birinci sınıflar. O zaman. Sabah 7 sanmayın yani. Lan biz nerede bu kadar oldu? Arkadaşlar baya bu bana vurmuştu. Evet, bu bana vurdu. Gel lan. <coughs> Oha lan, dumbbell'a bak.
Ama biz biraz şişko olmadık mı? Rabbit. E bana niye 3 3 veriyor? 6 6 veriyor. <coughs> World 2. La world ne demek lan? Ben İngilizce bilmiyorum. Çünkü world öğrenmedik. <coughs> Oğlum ben hiç gelişmiyorum. Oğlum şimdi biz ondan nasıl böyle olduk? Kandırıyorlar acı. Kandırıyorlar. Oha. Yok, rabbit yapmak istemiyorum ben şu an. Abi 40 bin oldum. Şunu küçük sanmayın ha şu dumbbell'ı. Arkadaşlar bu arada küçüklerinizi yani kardeşlerinizi küçük sanmayın. Uçan tekme atabiliyor. <coughs> Mesela ben abime uçan tekme attım. Abimi dövebiliyorum. Büyük abimdi. Büyük abim 20 yaşında. Hatta 21. O orta abim de o da işte 16 yaşında. 200 bin oldu. 200 bin. Benim bacaklarım niye kara ayağı gibi duruyor? Karı. Kara ayağı. Hadi. Ben adam dövmek istiyorum.
12 bin, 12 bin milyon. Acaba ben 1 milyon yaparım. <coughs> Vallahi ben 1 mil ben alıyor ha yaparım. Ben 1 milyon yapıp geliyorum. Milyon yaptım. 1 milyon yaptım. 1 milyon. 2x Rabbit. 35 bin K yapacağız. 4. Ya hadi. 16, şimdi 28 verecek. 60, sonra 120 verecek, 120 verecek. Bak 240 verecek. Sonra ne? 244 mü? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım bir şey sağda solda çıkabiliriz.